Salı günü, salı pazarı videomuz. Kalabalık gibi.
Katma Levent'i.
Evet, memleketimin güzel insanları, yayınma kanalıma, salı pazarı videoma hepiniz hoş geldiniz. Çeki burada, çeki. Beton da burada. Varlığınız daim olsun. Evet, abim pantolon satıyor, don satıyor yani.
Evet.
Gömlek satıyor.
Evet.
Eskiden askeri personelmiş. Türkiye'nin en güzel memleketi Antep'miş.
Evet. Yine güzel Antep.
İşte bilmem yani.
Antep İstanbul'dan sonra Türkiye'nin en güzel şehri Antep.
Evet, bu da İsmail abim, köyümüzün ağası.
Gidiyorsun ya?
Aleykümselam. Azimetli ticaret.
Sağ ol, sağ ol.
Babacığım kolay gelsin.
Teşekkür ederim baba. Tamam.
Evet, Arı da burada kemer alıyor. Arı'nın bugün çorabı var. Karşıdan da Ali geliyor, Ali Çay. Ali bir merhaba çek. Seviliyorsun. Yakında Ali ile videolarımız gelecek. 35'likle tarla sürmeye gideceğiz. Yakında kuzularımız gelince bakalım, belki Elçinin tepeyi faaliyete geçiririz çardağa. Yapacağız, var aklımızda güzel bir şeyler.
Doğru. Doğru.
Pazarın tatlı olsun abim.
Teşekkür ediyorum efendim. Nasılsınız?
Şükür abim, kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Babacım kolay gelsin. Arif abim yok burada. Tezgahı açmamış. Bakalım hayırlısı. Evet. Adasu inşaatımız tam hızla devam ediyor. Burada da muhabbet güzel. Abim kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Çıktı.
Ablalarım.
Bak, bana bak. Bu da hiç sevmez kamerayı.
Hayırlısı. Anacığım. Babacığım pazarın tatlı olsun.
Rast gelsin kardeşim, sağ olasın.
Senin de.
Sağ ol, sağ ol.
Ana parmaksız gidiyor. Doğru diyeceğin, doğru. Evet, burada da Kamil Koç var. Uzun zamandır piyasada yoktu. Yengem kolay gelsin. Karşıda Asel Giyim. Geçen hafta çektim ama yoktunuz. Yani görüşemedik diyeceğim.
Tamam, izledik ama.
Sağlık olsun.
Ellerine sağlık.
Yap gevezelik.
Gevezelik benden yana bol. Kamil abim 50 yıldır burada. Bir büyümedi vallahi. 50 yıldır burada. Beyaz Toros'u var bir tane.
Otobüsünü örek.
Otobüsler gitti hep. Hani bir tane kaldı mı? Batmış Kamil Koç, batmış.
Batmaz, batmaz.
Otobüsler hep gitti vallahi.
İki tanesi duruyor.
Bir tanesi durmuyor.
Babalığı çekeyim, iki tanesi duruyor.
Evet, Şıkıdayım burada.
Ah kurban olurum seni bilen Allah'a.
Yengelerim orada. Şıkıdayımı Türkiye'nin her yerinden tanıyorlar.
Ha?
Sayemde tabii.
Evet, evet, evet. Barıştı, barıştı.
Havanın ısınmasıyla pazarımız çoğaldı. Kolay gelsin. Anacım, seviliyorsun. Pazarın tatlı olsun babam.
Teşekkürler abi.
Pazarınız tatlı olsun.
Ay eyvallah, sağ olasın, hoş geldin.
Hoş bulduk abim, kolay gelsin.
Allah razı olsun baba.
Paşa abim kolay gelsin. Cambıl'ın Salif abim. Seviliyorsun abim. Efendim Ömer, ne var?
Stres babacığım, stres.
Demin öyle demedin, kaliteli kuru yemiş var dedin.
Kurbanın kilosu 400 lira, çek. Çek, Tayyip'e söyleyin bunun maaşını kessin, parasını harcayamıyor.
Yusuf abim, sağ tarafta Yusuf abim var peynirci. Bak peynirlere bir tane. Yusuf abim kolay gelsin. Pazarın tatlı olsun abi. Evet, Köylüoğlu'nun tezgahının önündeyiz gene. Tezgahımız tam dolu. Pazarın tatlı olsun abim.
Çok açık olur da.
Evet, saçım falan açık değil. Bu da Nevin ablam. Pazar gezmesinde sürekli geziyor. Bir selam.
Selamun aleyküm. İyi günler.
Evet, kahvede üçlü de öttüler beni. Pazar geziyorlar şimdi.
Git lan git.
Dostu var, düşmanı var. Avrupa'dan gelmiş. Belki silah çekerler.
Devrim.
Efendim Seyit dayım. Videoyu bitireyim de geliyorum. O baktı zaten, sen bakacaksın Hasan. Hasan şemsiyeyi düşürdü.
Hasan korkma, korkma, Hasan korkma.
Geçen haftalara göre pazarımız hakikaten kalabalık. Geçen haftalara göre tabii.
Bir tane poşet verse.
Gördüm, benim hoşuma gittiydi. Hasan abim de geliyor. Bülüğün Hasan. Uğurlar olsun abim. Ali de arkasında Kayseri'ye 20 lira yakıyormuş Hasan abinin araba. Kayseri'ye 20 TL yakıyor. Ali Gil'in araba Kayseri'ye. Evet, kızdırıyoruz böyle Ali'ye ara sıra. Hoşuma gidiyor.
Evet, kıvırcık 15 TL'ymiş. Seviliyorsun abim.
Teşekkür ederim baba.
Evet, kıvırcık 15 diyorlar.
Burada 15 lira kıvırcık. Başka yerde 20.
Yok, şurada da 15 lira demin bağırdılar. Belki beni görünce. Evet, Rüvüş'ümüz burada. Rüvüş. Rüvüş. Bakmıyor bana ya. Murat. El sallayacaksın. Seviyor mu gıdıklıyı? Pazarını sattı olsun Murat. Evet, burada pazarın en ucuz yeri.
Evet abi, kıvırcık 15 TL ya.
Levent abim kolay gelsin.
Sağ ol devrim.
Rüzgara selam olsun.
Buyurun. Buyurun. Demir para var abla.
Sen bana 5 lira, ben sana.